Burası Marmaris Köyceğiz tarafında bulunan Toparlar Kanyonu ve Şelalesi. Buraya ulaşmak öyle görüldüğü kadar da kolay sayılmaz. Gelin isterseniz sizinle küçük bir yolculuğa çıkalım. Gazi T V ekibi olarak Marmaris'e yani hocaların hocası Ümit Çolakoğlu'na misafir oluyoruz. Sabahın erken saatlerinde kalkan Ümit abi ilk iş odunları kırıp semaveri yakmak ile başlıyor güne.
İnmiş.
Yumurtalarını topladığı bıldırcınlarına da bir öpücük kondurmayı ihmal etmiyor.
Bunu da öldürmüşler ha.
Motoruna atlayan Ümit abi takibe başlıyoruz. Laf aramızda ona yetişmek kolay olmuyor. Kahvaltı öncesi her sabah girdiği akarsuda buluyoruz biz de kendimizi. Soğuk bir su ve yeşilin her tonu ile birlikte. Döner dönmez hazırlıklar başlıyor. Dağ tırmanışı ve tüple dalış için çantalarımızı biz de Gazi T V ekibi olarak hazırlıyoruz. Ve yolculuğumuz başlıyor. İlk kez deneyimleyeceğimiz bu yolculukta ustaların ustası Ümit Çolakoğlu ile olmanın heyecanını ve emniyetini yaşıyoruz. Ümit Çolakoğlu tüm ekibi tek tek dağlardan, tepelerden çıkartıyor. Dalış yaptığımızda suyun altının da harikalarıyla dolu olduğuna şahit oluyoruz. üç saatlik bir yürüyüşün ardından muhteşem bir doğa ve pek çok irili ufaklı şelaleler görüyoruz. Her ne kadar Ümit abi desek de o yetmiş bir yaşında ama bizlere performansı ve doğaya olan tutkusuyla taş çıkartıyor. Sıra geliyor elli metreye yakın bu yerden şelaleye inişe.
Ümit abi yine tek tek herkesi indiriyor aşağıya. Ve en son kendi de şelaleden atlıyor. yetmiş bir yaşındaki bu büyük usta ile muhteşem bir iki gün geçirdik. Gazi T V olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Siz de böyle bir deneyim yaşamak istiyorsanız sonraki bölümlerimizi takip edin ve kanalımıza abone olun.